Değerli dostlar merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bolu'nun Göynük ilçesindeyiz ve hemen sol tarafımda görmüş olduğunuz Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinin önündeyiz. Burada inşallah o mübarek zatın hayatını sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Bundan önceki bölümlerde efendim Akşemseddin Hazretleri'nin hayatını anlattık. Hocasına nasıl e, kavuştuğunu anlattık. Nasıl icazet aldığını, hocasının vefatını ve orada göstermiş olduğu kerametlerden sizlere e, bahsetmiştik, nakletmeye çalışmıştık. Bütün bu bölümlerin hepsini üst taraftaki linkten eski bölümlere ulaşabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Bu bölümde de inşallah İstanbul'un fethini Akşemseddin Hazretleri'nin nasıl müjdelediğini nakletmeye çalışacağız inşallah. Akşemseddin Hazretleri ile ilgili kısaca bir bilgi vermekte de fayda var. Efendim büyük alim, üstad, veli ve aynı zamanda hekimdir. Kendisinin özellikle salgın hastalıkları konusunda çalışması vardır. Mikrop teorisini bulmuştur kendisi. Asıl ismi Muhammed bin Hamza'dır. Fakat Akşeyh, Akşemseddin lakabı verilmiştir ve ismi de Akşemseddin Hazretleri kalmıştır. Bunun sebebi de hocası Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin o Akşemseddin ismini ona vermesidir. Efendim kendisi beyaz kıyafetler giyer, saçı çok erken yaşta ağarmıştır. O yüzden de Akşemseddin dendiği rivayet edilmektedir. Kendisine Hacı Bayram Veli Hazretleri aynı zamanda köse demiştir. Bunun sebebi de e, sakallarının çok çıkmamış olmasıdır. Sakal, çok fazla sakalının olmamasından kaynaklanmaktadır efendim. Şimdi gelelim bugün bölümde bahsedeceğimiz efendim. Efendim Fatih Sultan Mehmet Han tahta geçtikten hemen kısa bir süre sonra hızlıca hazırlıklarını yapıp İstanbul'un fethi için çalışmaya başlar. E, malumunuz olduğu gibi Hacı Bayram Veli Hazretleri de e, Murat Han'a e, bunu müjdelemiştir, ikinci Murat Han'a. E, siz biz göremeyiz İstanbul'un fethedildiğini ama şu kapıda oynayan Şehzade Mehmet ile bizim köse görür buyurmuştur.
Ee, Fatih Sultan Mehmet Han da bu müjdeye nail olmamak adına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İstanbul'u fethedecek, fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesine nail olabilmek için, bundan bereketlenmek için efendim hemen yola çıkıyor. Atalarının, dedelerinin birçok sefer uğraşıp da yapamadığı şeyi yapmak için yola çıkıyor. O fitne yuvasını Osmanlı mülkünün tam ortasında sürekli fitne kaynatan o fitne yuvasını yıkmak için, ortadan kaldırıp orayı bir İslam beldesi haline getirmek için hemen yola çıkıyor. Efendim her padişah gibi Fatih Sultan Mehmet Han da e, alim ve evliya zatlara çok büyük ehemmiyet verirdi. E, yanında bulunmasını isterdi. Tabi İstanbul'un fethi de çok mühim bir e, mücadele olacak ve bunun için e, hocalarını ve o devrin meşhur alimlerini, mürşit, mürşit kamillerinin de yanında ve e, ordunun içerisinde olmasını arzu eder. Bununla ilgili bir talepte bulunur ve bunun üzerine efendim Akşemseddin Hazretleri, Akbıyık Sultan, Molla Fenari Hazretleri, Molla Gürani Hazretleri ve Şeyh Sinan Hazretleri gibi meşhur alim ve veliler talebeleriyle birlikte efendim savaşa bizzat kendileri de iştirak ederler. Tabi burada hem kendileri savaştıkları gibi aynı zamanda askerlerin ordunun arasında dolaşarak onlara şevk, şevk ve gayrete getiriyorlardı. Onlara işte müjdeler veriyorlardı. Onların o e, gayretini arttırmaya çalışıyorlardı efendim. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul önlerine geldiği zaman e, İslamiyet'teki kural olan ilk önce Bizans'a Müslüman olmalarını teklif etti. Onu kabul etmediler. Daha sonra cizye vermelerini talep etti. Onu da kabul etmeyince efendim e, savaş, kuşatma, e, top atışlarıyla başladı efendim. Fakat efendim uzunca bir zaman geçmesine rağmen şehir bir türlü düşmemektedir. Ta başından beri İstanbul'un fethinin mümkün olmayacağını, ikinci bir fetret devri yaşanma ihtimalinin yüksek olduğunu ve bu sebeple kuşatma yapılmamasını, yapıldıysa bile kaldırılmasını müdafaa eden bazı devlet adamları bundan dolayı üzüntüye, yeise ve ümitsizliğe düştüler efendim. Ee, ve hatta o sıralarda ortalıkta bir söylenti dolaşmaya başladı. İstanbul'un kuşatması sebebiyle Avrupa'dan bir Haçlı ordusunun toplandığı ve İstanbul'a yardıma geleceği söylentisinde ortaya çıkınca hepten o böyle bir ümitsizlik, bir e, hüzün ortamı oluştu. Fakat Akşemseddin Hazretleri biraz önce söylediğimiz gibi Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin e, İstanbul'un fethini şu çocukla bizim köse görür sözünden dolayı İstanbul'un fetholunacağına kalbiyle tam manasıyla inanmaktaydı. Hocasının bu sözünün mutlaka zuhur edeceğini biliyordu ve kesinlikle zerre kadar bir ümitsizlik hali yoktu. Tam bu sırada efendim Avrupa'dan erzak ve asker getiren gemiler E, maalesef Osmanlı donanmasının Osmanlı gemilerini yararak, hatta büyük bir zarar vererek e, Haliç'ten içeri girerler ve kaleye yardım getirirler. Tabi Bizans'ın içerisinde Konstantinopol'de büyük bir sevinç hakimken Osmanlı askerlerinde, Osmanlı ordusunda da bir hüzün ve ümitsizlik kaynağı daha da artar efendim. O biraz önce bahsetmiş olduğumuz devlet adamları bu sefer daha da ileriye giderek bir sofunun sözüyle bu kadar asker kırdırdın ve hazineyi tükettin. Frengistan'dan da yardım geldi. Fazla ümit kalmadı. Bir de şimdi Macar ordusu gelirse kesinlikle çok kötü bir durumda kalırız. Lütfen kuşatmayı kaldırın diye Fatih Sultan Mehmet Han'a böyle bir talepte bulundular. Fakat Fatih Sultan Mehmet Han aynı hocası gibi inanmıştı. Buna iman etmişti. Fakat e, o da gecikmesinden dolayı böyle bir hüzün var içerisinde. Hemen veziri Ahmet Paşa'yı Akşemseddin Hazretlerine gönderir ve der ki, hocama sor, kalenin fetih olmak ümidi var mıdır? Ahmet Paşa hemen gider, e, Akşemseddin Hazretlerine sorar. Akşemseddin Hazretleri'nin söylediği şeydi, cevabı ise çok nettir. Bu kadar Müslüman ve gazi bir kafir kalesine doğru hücum ederse İnşallahu Teala o kale fetholunur der. Ahmet Paşa geri dönüp padişaha bu sözü ilettiğinde padişaha bu söz yetmez. Tekrar Ahmet Paşa'yı geri gönderir ve der ki, hocam lütfeylesinler, vaktini tayin etsinler der. Bunun üzerine Ahmet Paşa tekrar gider, Akşemseddin Hazretleri'nin huzuruna gider ve Akşemseddin Hazretlerine e, padişahın talebini iletir. Bunun üzerine Akşemseddin Hazretleri çadırın içerisinde murakabeye dalar, gözlerini kapatır, ellerini açar ve dua eder. Mübarek yüzü terler ve secdeye gider. Bir müddet orada kaldıktan sonra sevinçle başını kaldırıp şu cevabı verir. İş bu senenin cemaziyel evvel ayının yirminci günü seher vaktinde inanç ve gayretle filan taraftan yürüsünler. O gün fethola, Konstantiniye'nin içi ezan sesiyle dola diye söyler. Ve bunun üzerine efendim e, bir de mektup yazar ve mektupta da şunları belirtir. Kul tedbir alır. Allahu Teala takdir eder. Kaziyesi delili sabittir. Hüküm Allahu Teala'nındır. Velakin kul elinden geldiği kadar gayret göstermekte kusur etmemelidir. Resulullah'ın ve eshabının sünneti budur diye mektubu da kendisine gönderir. Kime? Padişaha Fatih Sultan Mehmet Han'a. Ve efendim kuşatma devam eder ve nihayet Akşemseddin Hazretleri'nin Fatih Sultan Mehmet Han'a göndermiş olduğu, o ver, haber vermiş olduğu süre dolar ve Fatih Sultan Mehmet Han ordusunun başına geçer ve hücum emrini vermeden önce e, Akşemseddin Hazretleri yanındadır. Ona der ki, hocam Lütfen bana bir dua öğretin ve bu duayı ben e, sıkıştığım zaman, yardıma ihtiyacım olduğu zaman e, söyleyeyim, imdadı ilahi yardıma yetişsin der ve Akşemseddin Hazretleri de ona der ki e, ey padişahım, başın sıkıştığı zaman, e, derde düştüğün zaman yetiş ya Fakih Ahmet de, Allah-u Teala'nın izniyle sana yardım yetişir, yetişir der. Onu vesile kılarak Allah-u Teala'ya tazarru ve niyaz eyle buyurur. Ve sonra Akşemseddin Hazretleri padişahın yanından ayrılır ve çadırın içerisine girer. Kapılarını da kapı, kapattırır efendim. Ve Fatih Sultan Mehmet Han hemen ondan sonra fetih emrini verir. Yeniçeriler, azaplar, dal kılıçlar, serdengeçler, akıncılar, gönüllüler, erenler, evliyalar efendim Sultan Fatih'in, Sultan Mehmet'in emriyle böyle bir yağmur gibi, sel gibi İstanbul'un fethi için artık son saldırı için e, hücuma geçerler ve İstanbul'a saldırmaya başlarlar. Tabi efendim bu sırada e, Akşemseddin'in yanında olmasını arzu ediyor Fatih Sultan Mehmet Han. Haber gönderiyor, diyor ki Akşemseddin Hazretleri yanıma gelsin diye. Fakat e, onu almak için yanına gidenler Akşemseddin Hazretleri'nin içeride dua ettiğini ve içeriye kimseyi almaması emrini verdiğini söyleyince bir şey diyemiyorlar. Fatih Sultan Mehmet Han çadıra yaklaşıyor ve hançeriyle çadırda böyle bir delik açıyor. Akşemseddin Hazretleri'nin ne yaptığını görmek için efendim. İçeri bakınca hocası Akşemseddin Hazretleri'nin kuru toprak üzerinde secdeye kapandığını, başından sarığının düştüğünü, ak saçı ve ak sakalının nur gibi parladığını ve bunları toprağa sürerek saçını sakalını toprak içinde bırakarak Allah-u Teala yardım, Allah-u Teala'dan niyaz ettiğini ve yardım talep ettiğini görür. Ve efendim Fatih Sultan Mehmet Han hocası Akşemseddin Hazretleri'nin Allah-u Teala'ya yalvarıp fethi için dua ettiğini görünce, bu yüksek halini görünce doğruca e, oraya birisini bırakıp hocasının e, ne yaptığını takip etmesi için hemen ordusunun başına dönüyor ve şiddetin, kuşatmanın şiddetinin, saldırının şiddetinin daha da arttırılmasını söylüyor efendim. Ve e, bir müddet sonra, çok kısa süre geçtikten sonra e, kaleye bakınca surlara tırmanan İslam askerinin yönün, İslam askerini görüyor ve o İslam askerlerin önünde de efendim işte burada Akşemseddin Hazretleri'nin o dua edip de e, istediği yardımın geldiğini burada görüyor. Efendim ak abalı bir topluluğun da Hisar'a girmekte olduğunu görüyor. Efendim İstanbul'un fethinde kırklar, yediler, yetmişler, mübarek zatlar o devirde ta Horasan'dan, Ee, Avrupa'nın e, uc, ucunda olan mübarek zatlar, Afrika'dan, Arabistan'dan, efendim dünyanın her yerinden birçok mübarek zatın ruhaniyeti de o sefere, oraya iştirak ettiler ve o İstanbul'un fethinde gayretleri oldu hepsinin. Ve efendim az sonra bütün e, askerler surları geçip İstanbul'a girdiler ve İstanbul'un fethi, Peygamber Efendimizin müjdesi de böylece gerçekleşmiş oldu. İşte bu ettiği duadan dolayı, Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanında bulunmasından dolayı Akşemseddin Hazretlerine de İstanbul'un manevi fatihi denmektedir. İstanbul'u fetheden manevi sultan olarak görülmektedir. Zaten İstanbul'a fethedildikten sonra İstanbul'un içerisine de Fatih Sultan Mehmet Han Akşemseddin Hazretleri ile girmiştir diyelim. Ve bu bölümü burada noktalayalım inşallah. Fakat Akşemseddin Hazretleri'nin efendim hayatını anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde hani bahsetmiştik ya, Fatih Sultan Mehmet Han bir dua istiyor. Yetiş ya Fakih Ahmet diye dua edersin diyor ya Akşemseddin Hazretleri. İnşallah bir sonraki bölümde de o yetiş ya Fakih Ahmet dediği o Ahmet'in kim olduğunu, kimden dua istediğini merak ediyor Fatih Sultan Mehmet Han. Akşemseddin Hazretleri'nde onun cevabını veriyor. İnşallah bir sonraki bölümde de sizlere onu nakletmeye çalışacağız. Efendim başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.